Merhaba arkadaşlar. Bugün fonksiyon grafiklerinin simetri dönüşümleri konusunu inceleyeceğiz. İlk önce y eşittir f eksi x grafiğiyle başlayacağız. Biz normalde yazdığımız adam y eşittir fx değil mi? Ben eksi x'i arıyorsam bakın içini eksiyle çarpıyorum. Yani pozitif tarafta olan x'ler, pozitif tarafta olan x'ler artık negatif tarafa düşecek. Negatif tarafta olan x'ler ise pozitif tarafa düşecek. Aslına baktığımız zaman burada bizim yaptığımız iş ne olacak? Buradaki adamın y eksenine göre simetrisini almak olacak. Yani size y eşittir f eksi x'in grafiğini sorarsa ne yapacağız? Y eksenine göre simetrini alacağız. Şimdi şuradaki örnekte çizelim. İlk önce fx eşittir iki x artı dördü çizelim. F eksi x'i çizelim sonra. F eksi x dediğim adam ne olacak? Burada x gördüğüm yere eksi x yazacağım. iki çarpı x eksi x eksi iki x artı dört yapacak. Şimdi hemen bunların grafiklerini çizelim. Burası y eşittir iki x artı dört demek. X eşittir sıfır için y'yi dört noktasında, y eşittir sıfır için y yerine sıfır yazıyorum. X'i de eksi iki noktasında kesecek. Şimdi buraya bunu çizersem y'yi dört noktasında kesecek. Şurası dört olsun. X'i eksi iki noktasında kesecek. O zaman benim doğrum bu şekilde bir doğru olacak değil mi? Bir de eksi x doğrusunu çizelim. X eşittir sıfır için y'yi yine dört noktasında kesecek. X'e sıfır verdiğimde y'miz dört geldi. Şimdi ne yapıyorum? Y'ye sıfır verdiğim zaman ne olacak? sıfır eşittir eksi iki x artı dörtten x noktamız ne gelecek? iki noktası gelecek. O zaman eksenleri çizdiğim noktayı gösterirsem x'i iki noktasında kesecek, y'yi de dört noktasında kesecek. O zaman doğrum bu şekilde olacak. Şimdi doğrumun yönüne dikkat ederseniz ben ne yaptım? Eksi iki noktasını y eksenine göre simetriğini alarak iki noktasına götürmüş oldum. O zaman ikinci örneğimize bakalım. Bize neyi vermiş? Y eşittir fx'i vermiş.
Bu y eşittir fx fonksiyonu. Bizden diyor ki y eşittir f, f eksi x fonksiyonun eksenlerin kestiği noktaların koordinatları toplamı ile tepe noktasının apsisinin çarpımını istiyor. Şimdi ilk önce biz f x fonksiyonuna bakarak f eksi x fonksiyonunu çizelim. F eksi x fonksiyonunu çizmek için ne yapıyorum? Noktaların y eksenine göre simetriğini alıyorum. Şimdi y eksenine göre simetriğini alırsam eksi iki noktası iki noktasına gelecek. sekiz noktası eksi sekiz noktasına gelecek. Eksi dörtte bir değişiklik olacak mı? Olmayacak. Eksi dört aynen olduğu yerde kalacak. Şimdi ben bunun simetriğini aldığım zaman benim parabolüm, şurası eksi dört noktası, bu şekle döndü. Şimdi benden diyor ki eksenlerin kestiği noktaların koordinatları toplamı. Şimdi eksenlerin kestiği noktalar eksi sekize sıfır, ikiye sıfır ve burası da eksi dörde sıfır noktası. Koordinatları toplamını bulalım. Eksi sekiz artı iki eksi dört. Şimdi bunu neyle çarpacağız? Tepe noktasının apsisiyle. Hatırlarsanız tepe noktasının apsisi demek benim simetri eksenim demekti. Şimdi simetri eksenim tepe noktasının apsisini veriyorsa bakın şu aralık eksi sekizden ikiye kadar kaç birim? on birim. Yani bunu ne yapmam lazım? beş parçaya ayırmam lazım. Şurada beş bir parça olması lazım. Tamamı beş. Şuranın tamamı da beş olması lazım. O zaman bu kısım beş birim, bu kısım beş birimse geldim şuradan iki birim geldim, şuradan da üç birim geldi. O zaman bu noktanın ne olması lazım? Eksi üç noktası olması lazım. Yani R dediğimiz adamın eksi üç gelmesi lazım. Bizim bu adamı eksi üç ile çarpmamızı istiyor. Çarpalım. Eksi on iki, eksi on. Eksi on çarpı eksi üçten ne geldi burası? otuz geldi. Diğer örneğimize bakalım. Şimdi bu sefer bize f eksi x fonksiyonunu vermiş. Fx fonksiyonunun eksenleri kestiği noktanın koordinatları toplamını istiyor. Şimdi ben f eksi x fonksiyonunda x yerine eksi x yazarsam fx fonksiyonunu elde ederim. E, x yerine eksi x yazmak ne demek? Y eksenine göre simetriğini almak demek. O zaman ben tekrar f eksi x'in y eksenine göre simetriğini alırsam fx fonksiyonuna ulaşırım. E, alalım o zaman.
Şimdi y eksenine göre simetriğini alırken eksi bir noktası buraya, yedi noktası da buraya gelecek. yedi noktası gelirken burası artık eksi yedi noktası, burası artık bir noktası olacak. Şimdi ben bunun simetriğini aldım. Y eşittir f x'i çizmiş oldum. bir noktasında, eksi yedi noktasında ve üç noktasında kesiyor. Bizden eksenleri kestiği noktaların koordinatları toplamı istiyor. Burada bir var. Burada eksi yedi var. Burada da artı üç var. Burayı düzenlersem ne geldi elime? Eksi üç geldi. Peki bu eksi içeride değil de dışarıda olursa ne olacak? Bu sefer dikkat ederseniz siz dışına eksiyle çarptığınız için y'nin değerlerini değiştiriyorsunuz. Y'nin değerlerini değiştirdiğiniz için bu sefer x eksenine göre simetri almamız gerekiyor. Yani y eşittir eksi fx'in grafiğini çizerken fx fonksiyonunun x eksenine göre simetriğini almam gerekiyor. Bu örnekte bir görelim. İlk önce iki x artı dördü bir çizelim. Şurada çizmiştik zaten. Y eksenini dört noktasında kesiyor. X eksenini eksi iki noktasında kesecek. Benim doğrum normalde bu. Eksi fx'i yazmak ne demek? Fx fonksiyonunu eksiyle çarp. Yani eksi iki x artı dört. Eksiyi içeri dağıtırsam eksi iki x eksi dört oldu. Şimdi burada x eşittir sıfır için y'yi eksi dört noktasında kesecek. Y eşittir sıfır için ne olacak? X'i nerede kesecek? iki noktasında kesecek değil mi? Şimdi grafiğimi çiziyorum. Eksi iki noktasında kesecek. Grafiğimi çizdiğim zaman x'i eksi iki noktasında kesti. Y'yi nerede kesti? Eksi dört noktasında kesti. Ne oldu benim grafiğim? Şu şekilde aşağı doğru gitti. Bakın dikkat ederseniz ilk önce yukarı doğruydu. Daha sonra ne oldu benim? Şu şekilde aşağı doğru döndü fonksiyonumun grafiği. Yani ne yaptım ben aslında şu anda? X eksenine göre simetrisini almış oldum. Y'yi eksiyle çarptığım için y'nin değeri değişti. Dörtgen eksi dört oldu.
Şimdi burada y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Eksi fx fonksiyonunun görüntü kümesindeki tam sayılar kaç tanedir diye soruyor bize. Şimdi eksi fx demek benim y eksenimin değişmesi, yani görüntü kümemin değişmesi. Eksi fx tanım kümesini hiçbir şekilde etkilemez. Yani x değerlerini. Burası tanım kümesi olurken burası görüntü kümesi. O zaman eksi fx'i bulmak için x eksenine göre simetriğini alalım bu adamın. Ne olacak? Hemen şöyle şuraya çizeyim. Fonksiyonumu çiziyorum. Şöyle bir şey oldu. Şu noktam var. Şurayı biraz daha şu şekilde çizeyim. Hı. Bir de şu noktam var. Şimdi ben x eksenine göre simetriğini aldığım için y'ler ne olacak? Takla atacak. O zaman burası üç noktası olacak. Burası eksi on noktası olacak. E benim tanım kümemi hiçbir şekilde değiştirmiyor. Bu noktalar yine eksi beş, eksi bir ve yedi olarak kalacak. E şimdi x ekseni tanım kümesi, y ekseni görüntü kümesi olduğu için benim görüntü kümem, kümemdeki elemanlar ne oldu? Eksi ondan kapalı, üçten kapalı olan aralık oldu. Benden buradaki tam sayıları istiyor. Son terim üç, ilk terim eksi on, eksi eksi on, artış miktarı bir, artı birden on dört tane tam sayı vardır diyebilirim burada. Fonksiyon grafiklerinde simetri dönüşümlerinden devam edelim. Şimdi üçüncü durumumuz y eşittir eksi f eksi x dönüşümü. Burada dikkat ederseniz x'leri de değiştiriyorum, y'leri de değiştiriyorum. Yani hem x eksenine göre simetriğini alıyorum hem de y eksenine göre simetriğini alıyorum. Aslında yapmış olduğum iş ne oluyor? Orijine göre simetriğini almak oluyor. Mesela bu örnekte bize y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Eksi f eksi x'i soruyor. Şimdi bizim ilk önce yapmamız gereken şey hem x eksenine göre hem de y eksenine göre simetriğini almak. Şimdi bu adamın y eksenine göre simetriğini alırsak ya da direkt orijine göre de alabiliriz ama biz tek tek yapalım. İlk önce y eksenine göre simetriğini alalım.
Y eksenine göre simetriğini alırsam ne olacak bu adam? üç noktası buraya gelecek. Eksi üç noktası olacak. iki noktası burada. Yani y eksenine göre simetri şöyle olacak. Bunun daha sonra tekrar ne yapacağım? X eksenine göre simetriğini alacağım. X eksenine göre simetriğini alırsam ne olacak? Y'lerim değişecek. Yani eksi f'i yazacağım. Eksi üç noktası burada. Y, y noktası değişeceğine göre ikiden eksi iki noktasına gelecek. Artık tepe noktası burada olacak. O zaman bunun y'ye göre simetriğini aldığım zaman da şöyle bir adamı elde edeceğim. Devam ediyorum. Bu örneğe bakalım. A bir iki noktası fx eğrisi üzerinde bir noktadır. Eksi f eksi x artı üç dönüşüm yapıldıktan sonra bu noktanın koordinatları ne olur? Şimdi burada ben ne yapıyorum? Bir tane fx fonksiyonum var. Ne olduğunu bilmiyorum, herhangi bir adam. Şurada da ne olsun? bire iki noktası olacak şekilde çizelim. Şöyle olsun. Şurası bir, şurası iki noktası olsun. Bu nokta bu fonksiyonun üzerinde. Ne yapıyorum? İlk önce eksi f eksi x. Bunu inceliyorum. Şimdi eksi f alıyorsam ne yapıyorum? X, x eksenini değiştirmem lazım. Yani ne olacak? bir ise eksi bire dönüşecek. Yani y eksenine göre simetriğini alacağım. E, eksi x de varsa burada ne olacak yeni a noktam? Eksi bire eksi iki noktası olacak. Şimdi fx'i üç birim yukarı atacağım. Şimdi ben bu adamı üç birim yukarı atarsam değişecek olan adam ne olacak? Y olacak değil mi? Çünkü y'yi üç birim yukarı taşıyorum. O zaman y'yi üç birim yukarı kaydırsam x virgül y olduğuna göre ne olacak üç birim yukarı attırdığımda? Eksi iki artı üçten eksi bire bir noktası olacak. Kısacası eksi f eksi x yaptığım zaman hem x eksenine hem de y eksenine göre değişim yapıyorum ya. Yaptığım şey orijine göre değişim. Hem x değişecek hem y değişecek. O zaman bire iki noktasıysa eksi bire eksi iki noktası olacak. üç birim yukarı kaydırdığım için y eksenindeki noktaya üç birim ekliyorum. Bu örneğe bakalım. Fx fonksiyonu önce y ekseninde iki birim aşağı. Bakın y ekseninde iki birim aşağı. Bunu şuraya çözelim. Y eşittir fx. Şimdi ben y ekseninde iki birim aşağı Çekiyorsam bu adamı y eksenini iki birim aşağı kaydırıyorum. Bakın x'te bir değişiklik yapmıyorum. Sonra x ekseninde üç birim sola. Bakın x, x'te bir değişiklik yapıyorum ve üç birim sola kaydırıyorsam artık ne yapacağım? F x eksi eksi üç diyeceğim değil mi? Sola kaydırdığım için. Eksi iki. Burayı düzenlersem y dediğim adam fx artı üç eksi iki olacak. En son y eksenine göre simetrisi alınıyor. Y eksenine göre simetrisi alınmak ne demek? X'lerin yer değiştirmesi demek. O zaman biz x'leri yer değiştirmek istiyorsam ne yapacağım? F eksi x fonksiyonunu oluşturacağım. O zaman f eksi x artı üç eksi iki fonksiyonu oldu. Burayı düzenlersem f eksi x eksi üç eksi iki fonksiyonu oluşur diyeceğim. Yeni fonksiyonu bu şekilde ifade edebilirim. Peki bize kx fonksiyonu verirse, yani burada yaptığım işi fx fonksiyonunu iki ile çarpacağım. Bakın y'yi çarpıyorum burada. X'i çarpmıyorum. X'i çarpmadığım için tanım kümem aynı kalacak. Benim değişiklik gösteren eksenim görüntü kümesi ekseni olacak. Yani y ekseni. Eğer burada çarptığım sayı sıfırdan büyükse görüntü kümesinin uç değerleri ve grafiğin y eksenini kestiği noktanın ordinatı k katına çıkacak. iki ise dört olacak. dört ise sekiz olacak mesela k'yı iki seçersem. K eşittir sıfır ise k büyüktür sıfır için olan grafiğin x eksenine göre simetriğini alacağım. Nasıl yapacağım bu işi? Bir tane fx fonksiyonu vermiş, iki fx'i soruyor. Şimdi iki fx'i soruyorsa benim tanım kümem aynı kalacak. Eksi üçe bir aralığı aynen olduğu gibi kalacak. Burası eksi üçe bir. iki fx yani y değerlerini iki ile çarp dediğine göre ne yapacağım? Y eksenini kestiği noktayı iki katına çıkartacağım. O zaman artık burası dört noktası olacak. Ben bu adamı bu şekilde çizebilirim. Peki eksi iki fx dediği zaman ne yapacağım? Yine aynı şey. Ben zaten iki fx'i buldum ya. Çizdikten sonra x eksenine göre simetriğini alacağım. E bunu buldum. Hemen x eksenine göre simetriğini alırsam x'i x eksenini kestiği noktalar aynı kalacak. O zaman burası dört noktasıydı. Artık eksi dört noktası olacak. Bunları birleştirirsem eksi iki fx noktasında o, e, grafiğimde çizmiş olacağım.
Diğer örnekte y eşittir fx'i vermiş, eksi fx eksi iki fonksiyonunun grafiğini çiziniz. Şimdi eksi f. Eksi f'i gördüysem benim neyi bilmem lazım? X eksenine göre simetriğini alacağımı bilmem lazım. Çünkü y'yi eksiyle çarpıyorum. Bu adam dört ise artık eksi dört olması lazım. Eksi dörde düşmesi demek x'e göre simetriğini al demek. Buna daha sonra gelelim. İlk önce biz eksi fx'i bir çizelim. X eksenine göre simetriğini alırsam ne olacak artık burası eksi dört noktası, burası üç noktası. Benim adam şöyle gelecek. X eksi iki, bakın x'leri değiştiriyorum. Ne yapmışım ben bu adamı? iki birim sağa ötelemişim. Bu artık y eşittir eksi fx fonksiyonu. X eksi ikiye gidebilmek için adam bana diyor ki bunu iki birim sağa ötele. E, öteleyelim. X ekseninde öteleme yapacağım için bakın x'leri değiştirmişim. iki birim sağa ötelersem bu adamı hangi noktaya gelecek? beş noktasına gelecek. O zaman beş noktasını burada işaretlersem benim adamım artık şöyle bir fonksiyon oldu. Bu da y eşittir eksi f x eksi iki fonksiyonunu oluşturur. Şimdi son olarak y eşittir fax ve mutlak değer fx grafiklerini de inceleyelim. Burada dikkat ederseniz x'in katsayısı var. X'i a diye bir sayıyla çarpıyorum. O zaman ne oluyor? Köklerim benim a katına çıkıyor. E, a katına çıkıyorsa ne olacak? A ile tekrar bölmem gerekiyor değil mi bu adamı? Eğer a dediğim adam sıfırdan büyükse x eksenini kestiği noktalar a ile bölünür. Mesela benim burada f iki dediğim adam sıfıra eşit. O zaman f iki x için x yerine ne yazmam lazım? bir yazmam lazım. Yani kökleri buradaki katına bölmem lazım. Eğer a dediğim adam sıfırdan küçükse fx'in x eksenini kestiği noktaları mutlak a ile bölüyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Y eksenine göre simetriğini buluyorum. Mesela fx'i vermiş, f iki x'in sıfır olduğunu soruyor. Ne yapacağım o zaman? iki olduğu için kökleri ikiye böleceğim. O zaman f iki x'in grafiği için köklerini ikiye bölüyorum. Ne olacak burası? bire iki. iki bölü iki, dört bölü ikiden bire iki noktası olacak. Şu da şuradan üçte kesiyor. Şimdi f eksi x grafiği için ne olacak? Eksi iki x grafiği için. E bunun y eksenine göre simetriğini almam lazım. E, simetriğini alırsam y eksenine göre ne olacak artık köklerim?
Şöyle geçerse, hatta tam olmadı, tam çizelim. Şöyle geçirirsem artık eksi bir noktası olacak, bir noktası, iki noktası da eksi iki noktası olacak. Ama eğer bunu çizmek istemiyorsanız şöyle bir e, ikinci yolu da gösterebilirim. Şimdi burada f iki dediğim adam sıfır değil mi? Kökten geçtiği için. X eksenini kestiği için yani. F dört dediğim adam da sıfır. O zaman siz bu fonksiyonun içini iki yaparsanız sonuç sıfır olacak. Yani kök olacak. O zaman iki x'in iki olmasını istiyorsam x'in bir olması lazım. Ee, iki x'in dört olmasını istiyorsam, çünkü dört olduğunda sıfır, yani köküme ulaşıyorum. O zaman x'in iki olması lazım. Bakın çizdiğimde de köklerim ne geldi? bire iki noktası geldi. Peki f eksi x'te yine aynı mantık. Siz içinin iki ve dört olmasını istiyorsunuz kök olabilmesi için. O zaman eksi iki x'i ikiye eşitledim. X buradan eksi bir. Eksi iki x'i dörde eşitledim. X buradan eksi iki. Çizdiğinizde de aynı mantık. Bu şekilde düşünüp çözdüğünüzde de aslında aynı mantık. Bu grafik üzerinde görmek, bu daha çok matematiksel işlem olarak düşünmek diyebiliriz. Peki mutlak değer fx fonksiyonunun grafiğini bulurken ne yapacağız? Mutlak değer ne demek? Uzunluk demek aslında ve hiçbir zaman negatif olmaz değil mi? Negatif eksene düşmemesi lazım. Yani benim değerlerimin negatif olmaması lazım. Bu negatifliğin önüne geçebilmek için ben ne yapıyorum? X ekseni altında kalan kısımların x eksenine göre yansımasını alıyorum. Mesela iki x artı sekizi vermiş, mutlak değer fx'i soruyor. İlk önce biz fx'in kendisini çizelim. X eşittir sıfır için y'yi sekizde kesecek, y eşittir sıfır için x'i de eksi dörtte kesecek. Normalde benim doğrum sekiz, eksi dörde sekiz. Şöyle bir doğru. Fakat dikkat ederseniz mutlak değere geçtiğim zaman şu adamlar ne olacak? Hep pozitife çıkmayacak mı? Yani yukarıya doğru atlayacak. O zaman ben buradaki doğrunun x eksenine göre yansımasını alırsam, bunu yukarı doğru attığımda, bakın mesela atıyorum burası eksi bir ise artık burası bir olacak, iki ise iki olacak. O zaman ben artık burayı silersem ne yapmış oldum? Mutlak değer fx'in grafiğini elde etmiş oldum. Hatta şöyle bir maviyle de üzerinden geçelim. Bu adam ne olacak? Y eşittir mutlak değer fx'in grafiği olacak.